Evet, herkese merhabalar, ben Ege. Yanımda Cenker var.
Ege Radak.
Ha, ben de başlattım videoyu.
Radak böyle sihirbaz bir de de.
Aynen aynen. Sen de böyle yakışıklı bir gençsin.
Yani işte yani çok yakışıklıyım ben.
Ya beni yapıyorsun. Ben de seni kullanıyorum yani. Değişik.
Yani sömür ortaya baştan sömür sömür sömür.
Oo!
Hani, hani iki tane aynı sword Ege. Aa, bir tanesini alabildim. Sıç. Ege ne alabildin?
Kaçsana lan.
Ege ne alabildin?
Arkandayım, gel.
Hani?
Salak, arkana bak.
Radak koş koş Radak.
Beni takip et.
Bana dalıyorlar. Bana dalıyorlar.
Aa! Ne oluyor lan?
Lan bana dalıyorlar oğlum. Kaç kaç. Az kaç. Kaç kaç.
Bu kim lan? Ben bu herifi öldürüyorum.
Kılıçla darıyorum bebeği. Ya of. Ege sen bana fare hassasiyetini de mi düşürtün?
Yo.
Düşürttürdün.
Yo.
Geliyor musun sen arkamdan? Gel şu bebeği indirelim baş.
Ben senin önündeyim lan. Aa, arkandaymışım. Bayağı bir lag var ha.
Aynen aynen. Hem de bayağı. Ya Ege bak sen diğer taraftan git şu Pepe. Lan bana ne vuruyorsun?
Boost.
Aha chest. İndir bebeği, indir indir.
<laughs> Verirsin artık.
Oh yeah. Al bakayım, al bakayım. Al al. Oo. Ege düşündüğüm şeyi mi yapıyorsun?
Ne?
Hile mi açtın?
Yo vallahi açmadım.
Adamdan mı kestin oha?
Yok abi, chest'ten çıktı.
Üstlük yok mu üstlük?
Aa.
Of.
Üç tane elmas kılıç buldum. Neredesin?
Üstlüklere koyun arkadaşlar.
Abi üç tane elmas kılıç buldum diyorum. Neyin kafası?
Yemin et oha. Oha. Ege manyamışsın sen, kendini açmışsın oğlum.
Oğlum bak şurada buldum lan. Gel.
Hani?
Şu chest'te buldum.
Oha, zenginleşmiş Craft. Hadi koş. Arkadaşlar inşallah sıkılmıyorsunuzdur. Yorum altına biz daha acemiyiz ya, o kadar fazla şey değiliz.
Aynen.
Yorumun altına beğenmedik, beğendik falan yorumlarını yazarsanız ama kötü dikkat edin.
Hah. Yazmayın lan beğenmedik diye, adamı hasta etmeyin.
Ama kötü yorum yazmamaya dikkat edin. Ne bileyim böyle acemiyiz tamam, kötü çeki çekiyor.
Yoksa Cenker Reis gelir. <laughs> Cenker Reis gelir.
<laughs> Oğlum hadi ilerle. Ve ben bu arada Cenker daha kendimi tanıtmadım.
Hadi.
Tanıttım mı lan? Olabilirim bak tanıştım.
Tanıtmış olabilirim aslında. Ama bende R bukta kalmaya başlıyor. Oha be!
Al.
Çıktı.
<laughs> Bunlar. Ok versene.
Dört tane var bende. Yay veririm yay. Oha! Ya bir tane bana.
Abi oklarını ver, oklarını.
On dört tane ok var.
Ya at işte.
Sen senin olsun. Hadi gel. Oğlum chestlerini zenginleştirmiş Craft yani.
Aynen bayağı hem de.
Aynen aynen. Gel.
Eskiden Diamond'la ilgili hiçbir şey çıkmazdı.
Bu ne lan, burada birileri var mı? Var mıdır? Yok.
Bekle ben daha çıkıyorum.
Geç şurayı çabuk, köy buldum.
Ben daha çıkıyorum oğlum.
Ya oğlum çabuk gelsene iki dakika.
Tamam, daha da bir şey çıkmadı zaten.
Acayip şeyler buldum. Bak aşağı in şimdi. Orada bir adam mı var?
Bilmem. Nerede be?
Yokmuş, şeymiş. İlerle sen, ilerle yardır. Arkadaşlar bu arada hmm, oyun isteği varsa söyleyin. Ben bayağı oyun çekerim çünkü.
Aynen.
Torrent bazen orijinal.
Lan herif.
Allah. Kes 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 kes.
Lan kimsiniz lan?
Sen birini al, ben birini alıyorum.
Abi çok pis lag var. Abi ikisini de ben aldım ya.
Helalsin helal.
Al şunları.
Yalnız bir şey çıkmadı. Oha lan bu Craft Realms'i ben oğlum ya üstlük yok mu üstlük? Aha varmış. Ayakkabı var mı ayakkabı? Ayakkabı da varmış.
Bende var bot. Ama deri. Ha, neyse.
Baksana bir oğlum bana. Zincir mi? Golden mı?
Zincir daha az, daha e, yavaş kırılır.
Bir dakika sonra başka bir şey yok. Neredesin sen?
Dur. Neyse.
Lan.
Oğlum lan. Hiçbir şey çıkmadı.
Neredesin? Oğlum o değil de kaybetmeyelim birbirimizi.
Orada kal. Heh, gördüm seni, arkandayım.
Bize sahip çıkalım gel.
Arkandayım. Gel şuraya.
Sen de video çekiyorsun bu arada değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Abi,
Bu da sizin channel'ın adı. Games Antalya, Games Antalya diye yazılır. Bilirsiniz tabii. Ben niye kapı.
yani ne Games Antalya'sı, ben değiştireceğim onu.
Ama arkadaşlar değiştirecek Ege. Bunu da arkadaşı
Scorpio Gaming T R yapacağım.
Tam bir dakika Ege. Bunu da arkadaşı açmış zaten. Direkt vermiş buna. Direkt bunu da adını değiştirmemiş ama yani kardeş kanalı öyle diyeyim.
Aynen.
Aynı videolar aynı anda çekilmiş olabilir. Kusura bakmayın.
Tabii ki ben daha iyi çekiyorum. Hep beni izleyeceksiniz. Bunu biliyorsunuz.
Peki şimdi kavgaya girmeyelim bence. Bir, bir şeyi bir dost olarak takılak ve radak. Neredesin? Gel buraya.
Hmm. Hmm. Hmm hmm. Lan. Hmm. Bir şey yok.
Kaç kişi kalmış ki?
Bilmiyorum.
Bakayım. Allah! Beyler gitti her şey ya.
Ne yaptın?
Oo.
Ne yaptın lan?
Oğlum şunu. Tamamdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Windows attı off ya. Radak neredesin?
Sen neredesin? Aa,
Bilmiyorum oğlum, ben takılıyorum valla. Dur dur, gördüm galiba. Dur, aşağıda mısın sen?
neredesin ki?
Ben balkondayım. Gezdiğimiz balkon var ya. Ve aşağı iniş yerini arıyorum.
Abi herif var.
Hani?
Dur onu kesip geliyorum.
Allah! Beni kesecek, beni kesecek. Oha, oha neler çıktı farkında mısın?
<laughs> Nasıl geldim ama? Gel sana item atacağım.
At, ben duruyorum yerimde. Şimdi şöyle.
Lan zincir ver. Al.
Ver oğlum. Ya oğlum ya.
Aa,
Salak salak itemlar niye atıyorsun?
bekle dağıtıyorum. Bak kask attım. Ekmek attım.
Gerek yok oğlum, oha.
Lan elmas kılıçtan başka bir şey yok ya.
Aynen, çok geliştirmiş. Biz elmas kılıç yapmak için siz arkadaşlar.
İyi de e, yoktu ki eskiden Diamond'la ilgili şeyler.
Yok oğlum, vardı.
Yoktu.
Artık diamond vardı. Hatta bir trenli map vardı. O trenin içinde büyük ihtimalle diamond çıkardı o obsidian'ın orada. Hatırlar mısın bilmiyorum.
Ben biliyorum orayı da çıkmıyor.
Kesin kes hatırlar. Her iddiasına varım.
Tamam.
Lan.
Tuzak, tuzak, tuzak.
Hani?
Tuzak oğlum, girme. Salak ben ben çıkacağım işte. Ben sana çıkacağım deyince çıkarım.
Sallama lan.
Za.
Chestleri sömürmek için beyler. Oğlum benden kaçmasana.
<laughs> Neredesin lan?
Hızlı koşamıyorum zaten.
Neredesin? Ha. Gördüm. Hadi gel.
Hızlı koşamıyorum derken ben tuşları söküp
Abi şurada herif var. Şurada herif var.
söküp söküp temizliyordum, tamam mı?
Abi.
Neyse, bu space tuşunu tam takamadım ben. Nerede herif? Ben mi A S D yazayım?
Dur. Sana demiyorum be.
Write ediyorsun.
Abi write yazmak demek İngilizce de belki İng İngiliz La o öyledir.
Aynen aynen. Doğru söylüyor.
Yeah.
Lan adamda indirimlisi varmış. Ben de bu nereye gitti diyorum. Neredesin harbi?
<laughs> Galiba ikimiz kaldık.
Yok yok kalmadık daha. Dur T'ye bakayım. Bir dakika.
Abi iki players yazıyor. İkimiz kalmışız.
Ege kim kessin?
Ben oğlum savaşacağız.
Tamam dur rematch atsın öyle. Ne rematch'i? Deathmatch.
Abi deathmatch yok bunda.
Var var.
Bir, iki, üç.
Tamam gel. üç. Lan ibne.
Bu çocuğu. Lan. Lan benim internet gitti.
Sen kazandın oğlum, manyak mısın?
Biliyorum ben kazandım da. Kazandıktan sonra internetim gitti ama süper.